Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Karaağaç Yayınları T Y T Coğrafya Soru Bankası'ndan coğrafi konumla ilgili bir tane test çözeceğiz. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi paralellerin özelliklerinden biri değildir? Evet, paraleller ekvatora yatay olarak çizilen çizgilerdir. Şurada yan tarafta beşinci sorudaki şekilden gösterecek olursak arkadaşlar, bakın ortada ekvator yatay çizgi. Ekvatora yatay olarak çizilen, ekvatordan kutuplara doğru dereceleri artan şu yatay çizgileri biz paralel diyoruz. Evet, hangisi paralellerin özelliklerinden biri değildir? <clears throat> Bakalım seçeneklere. Başlangıç paraleli ekvator olup kuzey ve güneye doğru dereceleri artar. Kesinlikle A şıkkı doğru bir bilgi. Başlangıç paraleli ekvator olup kuzeye ve güneye doğru dereceleri artar. Bu şekil üzerinden gösteriyorum. B şıkkı aralarındaki mesafe sabit olup yüz on bir kilometredir. Kesinlikle paraleller arasındaki mesafe sabittir. Meridyenler arasındaki mesafe kutuplara doğru daralır. Bu da doğru bir bilgi. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe boyları kısalır. Neden? Dünyanın şeklinden dolayı. Bakın yirmi derece paraleli ile kırk derece paralelinin daha so- kutuplara yakın bir başka paralelin bakın uzunlukları farklı. Dolayısıyla dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru boyları kısalır. Bu da doğru bir bilgi. Toplam yüz seksen tane paralel vardır. doksan kuzeyde, doksan güneyde yüz seksen tane paralel vardır. Bu da doğru bir bilgi. Meridyen üç yüz altmış tane ama paralel onun yarısı yüz seksen tane. Aralarındaki zaman farkı dört dakikadır. Bu yanlış arkadaşlar. Meridyenler arasındaki mesafe dört dakikadır. Paraleller arasındaki arasında bir zaman farkı yoktur. Sadece paralel arasında bir mesafe vardır. Ama zaman farkı olan meridyenlerdir ve iki meridyen arasındaki zaman farkı dört dakikadır. Yani E şıkkında anlatılan bilgi meridyenlerin özelliği, paralellerin özelliği değil. Sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Geldik ikinci soruya. Ekvatordan kutuplara doğru artan ya da azalan şeyler enlemin etkisi altındadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi enlemin etkisine örnek gösterilemez? Evet, ön cümlede de dediği gibi ekvatordan kutuplara doğru artan ya da azalan şeyler, yani ekvatora yakınlık ya da uzaklığa bağlı olarak değişen şeyler enlemin etkisi altındadır. Hangisi enlemin etkisine örnek gösterilemez? Ekvatordan kutuplara doğru çizgisel hız azalır. Bakın çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azalır. Ekvatordan kutuplara doğru artan ya da azalan şeyler enlemin etkisi altındadır. A şıkkı enlemin etkisi altındadır. Ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Ekvatordan kutuplara doğru genel olarak güneş ışınlarının geliş açısı küçülür.
Ön cümlede de dediği gibi artan ya da azalan şeyler ekvatordan kutuplara doğru enlemin etkisi altındadır. Dolayısıyla B şıkkındaki bilgi de enlemin etkisi altındadır. Kıyılardan iç kesimlere doğru, bakın ekvatordan kutuplara doğru demiyor. Kıyılardan iç kesimlere doğru sıcaklık farkı artar. Neden? Nem miktarı azaldığı için. Yoksa ekvatordan uzaklaştığı için ya da kutuplara yaklaştığı için değil. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C şıkkı. C şıkkının sebebi nem miktarının azalması ya da denizellik, karasallık gibi etmenler söylenebilir. Diğer seçeneklere de bakalım. Ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık azalır. Evet, artan ya da azalan şeyler enlemin etkisi altındaydı. Sıcaklık da ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa enlemin etkisi altındadır. Ekvatordan kutuplara doğru denizlerin tuzluluk oranı azalır. Sıcaklığa bağlıdır. Denizlerin tuzluluk oranı ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık azalıyorsa otomatikman tuzluluk oranı da değişir. Bu da enlemin etkisi altındadır. Dolayısıyla cevabı zaten bulmuştuk. Cevabımız C şıkkı. Çünkü C şıkkının sebebi enlem değil, denizellik, karasallık ya da nemlilik. Üçüncü soru. Aynı enlemde ve aynı yarımkürede bulunan farklı iki merkez için aşağıdakilerden hangisi her zaman aynı olmaz? Aynı enlem üzerinde bulunan merkezlerde bazı özellikler aynıdır. Yıl boyunca aynıdır. Bazı özellikler de farklıdır. İşte soruda da bunu soruyor. Bakalım şimdi seçeneklere. A şıkkı güneş ışınlarının geliş açısı. Bir enleme güneş ışınları aynı açıyla gelir. Düz bir zemine tabii. Eğim olduğunu düşünmüyoruz burada. Düz bir zemin olarak kabul ettiğinizde aynı enleme güneş ışınları aynı açıyla gelir. Aynı enlemdeki noktalara, merkezlere aynı açıyla gelir. Dolayısıyla bu her zaman aynıdır. Aynı enlemde gece gündüz süreleri aynıdır. Ee, daha kuzey ya da daha güneye gidildiği zaman, daha kuzeydeki ya da daha güneydeki enleme gidildiği zaman gece ve gündüz süreleri değişir. Yani ekvatorla kutuplar arasında değişir. Ama aynı enlemde gece ve gündüz süreleri aynıdır. Çizgisel hız bir enlemde aynıdır. Dolayısıyla aynı enlemde yer alan merkezlerde çizgisel hız aynıdır. Ekvatora göre kuş uçumu uzaklıkları aynı enlemdeki merkezlerin ekvatora kuş uçumu uzaklıkları aynıdır. Son olarak D şıkkı yıllık sıcaklık ortalamaları aynı olmaz. Neden? Çünkü aynı enlemde yer alabilirler. Güneş ışınları aynı açıyla gelebilir. Ancak sıcaklığı etkileyen başka faktörler işin içine girdiği zaman bu merkezlerin sıcaklıkları farklı olabilir. Mesela denizellik, karasallık, nemlilik, yükselti, okyanus akıntıları gibi faktörler işin içine girdiğinde değerli arkadaşlar, geliş açısı aynı olsa bile, A şıkkındaki gibi geliş açısı aynı olsa bile diğer faktörlerin etkisiyle aynı enlemdeki merkezlerde sıcaklık ortalamaları farklı olabilir. Her zaman aynı olmaz. O yüzden sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz.
Dördüncü soru. Bir kutuptan diğer kutuba uzanan yaylara meridyen denir. Aşağıdakilerden hangisi meridyenlerin özelliklerinden biri değildir? Evet, az önce paralellerin özelliklerini bu şekil üzerinde bahsetmiştik. Meridyenleri de bu şekil üzerinde bahsedelim. Bir kutuptan diğer kutuba uzanan yaylara, yarım dairelere biz meridyen diyoruz. Yani yukarıdan aşağı doğru uzanan boyuna çizgiler meridyen, yatay olarak uzanan çizgiler de paralel ya da enlem. Hangisi meridyenlerin özelliklerinden biri değildir? Boyları birbirine eşittir. Evet, meridyenlerin bakın boyları birbirine eşit. Bir kutuptan bir kutuba uzanan meridyenlerin boyları birbirine eşit. Boyları eşit olmayan değerli arkadaşlar paralellerdir. Bakın burada da açık ve net bir şekilde belli oluyor. Mesela ekvatorun uzunluğu ile şuradaki paralelin uzunluğu bakın farklı. Ama meridyenlerin boyları birbirine eşit. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi. Bütün meridyenler kutuplarda birleşir. Bu şekilde tabii ki bütün meridyenler yok ama meridyenlerin kutuplarda birleşti. Buradan da zaten üç aşağı beş yukarı belli oluyor. Bütün meridyenler kutuplarda birleşir. Bu da meridyenlerin ortak bir özelliğidir. Aralarındaki mesafe her yerde yüz on bir kilometredir. Yanlış. Aralarındaki mesafenin her yerde yüz on bir kilometre olması paralellerin özellikleridir. Meridyenlerde ise sadece ekvatorda mesafe yüz on bir kilometredir. Aralarındaki mesafe kutuplara doğru azalır. Evet, meridyenler arasındaki mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometre, kutuplara doğru bu mesafe azalır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C şıkkı. Bu meridyenlerin bir özelliği değildir, paralellerin özelliğidir. Diğer seçeneklere de bakalım. yüz seksen doğuda, yüz seksen batıda üç yüz altmış tane meridyen yayı vardır. Kesinlikle doğru bir bilgi. Aralarındaki zaman farkı sabit olup dört dakikadır. Bu da meridyenlerin ortak özelliklerinden bir tanesi. Evet, meridyenlerin özellikleri ilgili bu sorunun doğru cevabı C şıkkı. Beşinci soru, yukarıdaki şekilde matematik konumları verilen A ve B bölgelerinde aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Evet, şekilde iki tane taralı alan var, sarıyla gösterilmiş A ve B bölgeleri. Bu bölgelerin matematik konumları, evet, biri güney yarımkürede, bakın ekvatorun güneyinde, biri kuzey yarımkürede matematik konumları verilmiş. Şöyle bir matematik konumlarına baktığımızda A ve B bölgelerinde şunu görüyoruz. Her iki bölgede de her iki bölgede de kuzey ile güneyi arasında bakın yirmi enlem, doğusuyla batısı arasında da sıfır yirmi, yirmi boylam fark var. Bakın burada da sıfır yirmi ekvator ve yirmi derece güney enlemi, yani yirmi enlem fark var. yirmi doğu, kırk doğu, yirmi boylamda fark var. Yani bunların enlem ve boylam farkları eşit. Farklı yarımkürede ama enlem ve boylam farkları eşit. Şimdi matematik konumları verilen yerlerin hangi özelliği ortaktır diyor. Ekvatora uzaklıkları ortak değildir arkadaşlar. Bakın ekvatora uzaklıkları ortak değil. Biri ekvatorun hemen güneyinde, öbürü yirmi derece kuzeyinden başlıyor ve kırk derece kuzeyine kadar gidiyor. Ekvatora uzaklıkları zaten eşit olmadı, buradan görülüyor. Yerel saat farkları.
Şimdi her ikisinin de doğusuyla batısı arasında yirmi boylam fark var. yirmi boylamı dört dakika ile çarptığımızdaki iki meridyen arasındaki zaman farkı dört dakikaydı. seksen dakika yapıyor. Her ikisinin de doğu batı arasındaki zaman farkı, yerel saat farkı seksen dakika, dakikadır. Neden? Çünkü her ikisinde de yirmi boylam fark var. Dolayısıyla A ve B bölgelerinde yerel saat farkı aynıdır, ortaktır. Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Diğer seçeneklere bakalım. İzdüşüm alanları ortak değildir değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü her ne kadar enlem ve boylam farkları eşit olsa bile meridyenlerin arasındaki mesafe kutuplara doğru daraldığı için kutuplara yakın yerin izdüşüm alanı daha küçüktür. Bakın zaten burada belli oluyor. Mesela şöyle örnek vereyim. B'nin bulunduğu yerde bakın şuraya C işareti koyduğum yerin izdüşüm alanları farklı. Neden? Çünkü meridyenlerin arasındaki mesafe kutuplara doğru daraldığı için. Daralmasa enlem ve boylam farkı aynı olan yerlerin izdüşüm alanları da eşit olacaktı. İklim özellikleri farklı olabilir çünkü bunların ekvatora göre konumları farklı. Artı iklim özellikleri ilgili bir şey söyleyemeyiz çünkü bunların özel konumları, denize göre konumları, yükseltilerini bilmiyoruz. Ortak değildir bu. Bulundukları yarımküre zaten ortak değil. Evet, güzel bir matematik konum sorusu arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı B şıkkı. Aralarındaki yerel saat farkı ortak ve eşit. Diğer özellikler eşit değildir. Aşağı, al, altıncı soru. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerden hangisinin izdüşüm alanı diğerlerinden daha büyüktür? Şimdi az önceki soruda da meridyenlerin bir özelliğinden bahsetmiştim. Neydi o özellik? O da şuydu. Meridyenler arasındaki mesafe, hatta bakın beşinci sorunun şeklinden de bahsedebiliriz. Şeklin üzerinde de gösterebilirim size. Meridyenler arasındaki mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometre olup kutuplara doğru bu mesafe daralır. Dolayısıyla kutuplara yakın yerler, yerlerde enlem ve boylam farkı aynı olsa bile izdüşüm alan yüz ölçüm daha küçüktür. Şimdi altıncı soruya döndüğümüzde hangisinin izdüşüm alanı diğerlerinden daha büyüktür? Bakın dikkat edin, seçeneklerdeki bölgelerin enlem ve boylam farkı hepsinde eşit. Evet. Hatta bakın hepsi e, aynı meridyen aralığında. Yani on derece batı, yirmi derece batı. Hepsi bakın on derece ve yirmi derece batı meridyenleri arasında yer alıyor. Aynı aralıkta kuzey-güney yönünde ama ekvator uzaklıkları farklı. Az önce de şekil üzerinde göstermiştim. Nerede iz düşüm alan daha genişti? Ekvatorda. Niye? Çünkü ekvatorda meridyenler arasındaki mesafe en geniş. Dolayısıyla ekvatora yakın olan yerin iz düşüm alanı daha büyük.
Ekvatordan uzak, kutuplara yakın noktanın ise iz düşüm alanı daha küçük olacak. Şöyle bir baktığımızda enlemlere on, yirmi, kırk, elli, yetmiş, seksen, altmış, yetmiş, yirmi, otuz. Ekvatora en yakın olan hangisi? A şıkkı. Dolayısıyla iz düşüm alanı en geniş olan A şıkkı. Eğer soruda tam tersini sorsaydı değerli arkadaşlar, hani soruya bir de bu açıdan yaklaşalım. Bir soru üzerinden iki soru çözmüş oluruz. Kutuplara en yakın olan hangisi? Şöyle bir baktığınızda C şıkkı olduğunu görüyorsunuz. Eğer iz düşüm alanı en küçük deseydi C şıkkı olacaktı doğru cevap, ama soru bu haliyle doğru cevabı A şıkkıdır. Yedinci soru. İki meridyen arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azaldığı halde zaman farkının dört dakika olarak sabit kalmasında yukarıda verilen etmenlerin hangileri etkili olmuştur? Evet, meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralıyor ama zaman farkı sabit. Zaman farkının mesafe değişse bile zaman farkının değişmemesinin dört dakikada sabit kalmasının iki tane nedeni var arkadaşlar. Bunun temel nedeni dünyanın küresel şekli ve dünyanın küresel şekline bağlı olarak çizgisel hızın ekvatordan kutuplara doğru azalması. Bakın mesafe azalıyor, zaman farkı değişmiyor. Çünkü niye? Dünyanın şeklinden dolayı dünyanın ekseni etrafındaki dönüş hızı dediğimiz çizgisel hız kutuplara doğru daraldığı için mesafe azalsa bile zam, ya, dönüş hızı azaldığı için zaman farkı dört dakikada sabit kalıyor. Dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi, mantıken düşündüğünüzde dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi, doğuda yerel saatin, doğuda güneşin daha önce doğmasının, yerel saatin daha ileri olmasının temel sebebi. Bunun meridyenlerle bir bağlantısı ya da bir alakası yok. Yer ekseninin yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğik olması, yani eksen eğikliği de meridyenler arasındaki zaman farkıyla alakalı bir durum değil. Evet, bu sorunun doğru cevabı değerli arkadaşlar bir ve dört Bolu olacak. Sekizinci soru, dünya üzerinde geniş alan kaplayan ülkelerde aynı anda birden fazla ortak saat kullanılır. Evet, ortak saat ya da ulusal saat dediğimiz bir ülkeden geçen meridyenlerden bir tanesinin yerel saatinin bütün ülkede kullanılmasıdır. Türkiye'de aynı anda bir tane ortak saat kullanılıyor. Yıl boyunca bir tane ortak saat kullanılıyor. Birçok ülkede aynı anda bir tane ortak saat kullanılıyor. Ancak bazı ülkelerde birden fazla ortak saat kullanılıyor. Burada da dediğim gibi temel sebebi bu ülkelerin geniş alan kaplaması. Evet. Yüz ölçümü geniş olan, büyük olan ülkelerde bir tane ortak saatin kullanılması da sıkıntı oluşturacağı için bu ülkelerde birden fazla ortak saat kullanılıyor. Dolayısıyla soruda ne diyor? Aşağıdaki ülkelerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Yani aslında soruda kastettiği şey hangisinin geniş alan kaplamaz demek istiyor.
Şimdi tabii burada az çok ülkelerin yüz ölçümünü bilmemiz gerekiyor. Son derece tanınmış ülkeler zaten bunlar. Şöyle topu topu toplasanız iki yüz tane ülkeden, diyelim ki iki yüz tane olsun. Bunlardan sekiz on tanesinin yüz ölçümü çok büyük ve sekiz on tanesinde aynı anda birden fazla ortak saat kullanılıyor. Rusya bu ülkelerden midir? Kesinlikle. Hatta yüz ölçümü dünyanın en geniş olan ülkesidir ve aynı anda e, ortak saat sayısı en fazla olan ülkedir Rusya. Kanada aynı şekilde Rusya'dan sonra dünyanın en geniş ülkelerinden bir tanesidir. Doğu batı yönünde beş civarında ortak saat kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, bu da yüz ölçümü geniş alan kaplayan bir ülkedir. Amerika'da da dört beş tane ortak saat kullanılıyor. Avustralya aynı şekilde e, yüz ölçümü geniş olan bir ülke, üç tane ortak saat kullanılıyor. Şili bu ülkeler kadar yüz ölçümü geniş olan bir ülke değil. Aynı zamanda Şili'nin değerli arkadaşlar doğu batı yönünde dar alan kaplıyor, kuzey güney yönünde biraz geniş alan kaplıyor. Halbuki ortak saat sayısının fazla olması için ülkenin doğu batı yönünde geniş alan kaplaması lazım ki daha çok meridyen geçsin, daha çok ortak saat sayısı olsun. Şili doğu batı yönünde son derece küçük bir ülke ama kuzey güney yönünde biraz geniş alan kaplıyor. Dolayısıyla Şili'de geni doğu batı yönünde geniş alan kaplamadığı için aynı anda bir tane ortak saat kullanılır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. K kenti başlangıç paralelinin bin dokuz yüz doksan sekiz kilometre kuzeyinde, başlangıç boylamının yani Greenwich'in bir saat kırk dakika ilerisinde, yani bu daha doğusunda anlamına geliyor, yer almaktadır. Buna göre K kentinin coğrafi koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada biraz basit matematiksel hesaplama yapmamız gerekiyor. Burada bilmemiz gereken iki şey var. Birincisi, paralellerin arasındaki mesafe sabit olup yüz on bir kilometredir. İki meridyen arasındaki zaman farkı da sabit olup dört dakikadır. Şimdi bakın, K kenti başlangıç paralelinden yani ekvatordan bin dokuz yüz doksan sekiz kilometre kuzeyde. bin dokuz yüz doksan sekiz kilometreyi yüz on bire böldüğünüzde, burada tabii ters olacak da şöyle yapalım. bin dokuz yüz doksan sekiz kilometreyi yüz on bire böldüğünüzde sonuç ne çıkar? on sekiz çıkar. Demek ki K kenti başlangıç paralelinin yani ekvatorun on sekiz enlem kuzeyinde yer alıyor. Şöyle on sekiz derece K diyorum, kuzey olsun. Başlangıç boylamanın da bir saat kırk dakika ilerisinde. Şimdi bir saat altmış dakika, kırk dakikayı da üzerine eklediğiniz zaman toplamda yüz dakika daha doğusunda yer alıyor. Peki iki meridyen arası kaç dakika? dört dakika. Böldüğünüz zaman kaç meridyen fark yapıyor? yirmi beş meridyen. Demek ki başlangıç meridyeninden yüz dakika daha ileri demek yirmi beş meridyen daha doğudasınız demek. Dolayısıyla onu da çizelim şöyle. yirmi beş derece doğu meridyeni diyelim.
İşte yirmi beş derece doğu meridyeni ile on sekiz derece kuzey paralelinin kesiştiği nokta K kentinin coğrafi koordinatıdır. Peki seçeneklerin hangisinde bu gösterilmiş? Evet, yirmi beş derece doğu, on sekiz derece kuzey. Şöyle baktığımızda A şıkkı olmaz, B şıkkı olmaz, C şıkkı bakın yirmi beş derece doğu, on sekiz derece kuzey. Doğru cevap C şıkkı. elli beş zaten olmaz, on beş zaten olmaz. Çünkü yüzü böldüğümüzde yirmi beş çıkıyor. Evet, coğrafi koordinatlarla ilgili güzel bir e, soru arkadaşlar. Adres tespiti sorusu. E, geçmişte Ö S Y M'nin sorduğu sorulardandı. Yani Ö S Y M e, günümüzde çok fazla da bu tarz sorular e, sormuyor. Yakın zamanda böyle bir soru yok. E, ancak coğrafi koordinatların tespiti de e, çok da zor bir şey değil. Mutlaka bilinmesi gereken soru tiplerinden bir tanesi. Evet, doğru cevabı C deyip dokuzuncu soruyu da geçiyoruz. Geldik onuncu soruya. Yerel saatleri aynı olan merkezler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, yerel saatleri aynı olan merkezlerin bazı özellikleri de ortaktır. Bu özelliklerden dolayı da yerel saatleri aynıdır. Bakalım şimdi yerel saatleri aynı olan merkezler için ne gibi özellikler sıralanmış? Aynı boylamda yer alırlar, kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Aynı boylamda yer alan merkezlerin yerel saatleri aynıdır. Bakın isterse farklı yarım kürelerde yer alsın. Değil mi ki aynı meridyen üzerinde yer alıyorlar? Biri kuzeyde, biri güneyde, iki farklı noktada yerel saat yıl boyu aynıdır. Gece ve gündüz süreleri eşittir. Bakın değerli arkadaşlar, gece ve gündüz süreleri enleme bağlı. Şimdi bunların enlemi aynıdır demiyor. Bakın yerel saatleri aynıdır, boylamları aynıdır. Dolayısıyla bunların enlemleri farklı olabilir. Biri on derece kuzey, biri altmış derece kuzeyde ya da elli derece güneyde olabilir. Dolayısıyla sadece yerel saatlerinin aynı olmasına bakarak gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğunu çıkaramayız. Eğer deseydi ki aynı enlemde yer alıyor, o zaman derdik ki gece ve gündüz süreleri eşit. Aynı enlemde, aynı yarımkürede. Ancak yerel saatleri aynı olan, aynı boylamda yer alan merkezler için B şıkkı söylenemez. Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Tabii diğer seçeneklere bakalım. Güneş aynı anda tepe noktasına çıkar. Tepe noktasına çıkması demek ne demek? Saat on iki demek. Yani aynı anda tepe noktasına çıkar. Her ikisinde de yerel saat tepe noktasına çıktığında on iki olur. Doğrudur. Aynı boylamda yer alan merkezlerde güneşin tepe noktasına çıkma anı da aynıdır. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları aynı anda doğar. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları aynı boylamdaki merkezlerde aynı anda doğar. Bakın onun haricinde aynı boylamdaki merkezlerde güneşin doğuş ve batışı farklıdır.
Yani aynı boylamda olabilirsiniz. Yani saatiniz aynı olabilir. Ancak eksen eğikliğinden dolayı gece ve gündüz süreleri farklı olacağı için güneşin doğuş ve batışı farklıdır. Birinde yaz yaşanıyordur, altıda güneş doğmuştur. Başka bir noktada kış yaşanıyordur. Saat altıdır ama güneş doğmamıştır. Fakat bu durum yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül için geçerli değildir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneşin e, aynı boylamda yer alan merkezlerde güneşin doğuş ve batışı aynıdır. Bu da doğru bir bilgi. Başlangıç boylamı ile aralarındaki zaman farkı aynıdır. Bu da kesinlikle doğru bir bilgi. Bakın aralarındaki mesafe eşit olmayabilir. Enlemleri farklıysa başlangıç boylamıyla aralarındaki mesafe farklı olabilir. Mesela şöyle göstereyim. Diyelim ki şu başlangıç meridyeni olsun. Bu da diyelim ki on derece doğu meridyeni olsun. Mesela bakın buraya koymuş olduğum bu iki noktanın başlangıç meridyeni ile aralarındaki mesafe farklı. Ancak aynı boylamda yer aldığı için aralarındaki zaman farkı aynı oluyor. Dolayısıyla E şıkkı da doğru. Evet, merid, yerel saatlerle ilgili, e, yerel saatlerin özellikleriyle ilgili güzel bir soruydu bu da arkadaşlar. onuncu sorunun doğru cevabı B şıkkı. B şıkkı aynı boylamda olmalarını değil, aynı enlemde olmalarına bağlı deyip onuncu soruyu da geçiyoruz. on birinci soru. Güneş doğuda erken doğar, erken batar. Batıda da geç doğar, geç batar. Bunu da biz tamamlamış olalım. Bunun da temel sebebi dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi. Evet. Şurada ön cümlede bahsettiği bilginin temel sebebi dünyanın dönüş yönü diyoruz arkadaşlar. Bu bilgi de başka bir soruda belki işinize yarar. Buna göre aşağıda güneşin aynı andaki konumları verilen merkezlerin hangisinde yerel saat daha ileridir? Şimdi bu şekillerde güneşin gökyüzündeki konumunu gösteren yarım daire şeklindeki sorularda e, bazı standart bilgiler var. Onları bilmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Onlar da şu. Bu şekilde güneşin sağ taraftan doğduğunu, sağdan sola doğru hareket ettiğini kabul ediyoruz. Hatta saat altıda doğduğunu, on ikide tepe noktasına çıktığını, genel olarak on sekizde battığını kabul ediyoruz. Yani bu şekil on iki saatlik gündüz süresini gösteriyor. Sabahla öğlen, öğlenle akşam arası. on iki saatlik gündüz süresini gösteren, güneşin gökyüzündeki hareketini gösteren bir şekildir. Ve bu tarz sorularda lütfen bunu yapın bakın. altı, on iki, on sekiz yazdığınız zaman nerede saatin ileri olduğunu, nerenin daha doğuda olduğunu ya da batıda olduğunu bakın bu şekilde çıkarabilirsiniz. Soruda ne diyordu? Hangisinde yerel saat daha ileridir? E, dolayısıyla güneşin sola yakın olduğu yer olacak. Çünkü güneş sağdan sola doğru hareket ediyordu. Sol tarafta batıyordu. Dolayısıyla batışa yakın, sola yakın olması yerel saatin daha ileri, daha doğuda olduğu anlamına gelir. Bakın A şıkkında Güneş yeni doğmuş, sabahın ilk saatleri. B şıkkında öğle vakti, C şıkkında öğleden sonra yaklaşık on beş civarı. D şıkkında güneş batmak üzere, akşam üzeri. E şıkkında ise öğleden önce yaşanmaktadır. Dolayısıyla verilen şu altı, on iki, on sekiz mantığını anladıysanız verilen seçenekler içerisinde yerel saati en ileri olan D şıkkıdır. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Evet, bu soruda dediğim gibi altı, on iki, on sekiz mantığını unutmayın. Bu tarz sorularda hemen şeklin üzerine altı, on iki, on sekiz saatlerini eklemeniz soruyu çözmenizi kolaylaştıracaktır. Geldik on ikinci ve son soruya. Türkiye'nin matematik konumu ile ilgili bir soru. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasında yer alır. Evet, Türkiye ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda otuz altı kırk iki, yirmi altı kırk beş enlemleri ve boylamları arasında yer alır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik ya da mutlak konumunun sonuçlarından biri değildir? Matematik konum şu: ekvatora yakınlık, başlangıç meridyene yakınlık ya da uzaklıktan, ekvatora yakınlık ya da uzaklıktan kaynaklanan özellikler matematik konumun sonucudur. Bunun haricinde ekvatora yakınlık ya da uzaklıktan kaynaklanmayan, başlangıç meridyene yakınlık ya da uzaklıktan kaynaklanmayan her şey, ki bunların içerisinde kıtalara göre konum, denizlere, okyanuslara göre konum, komşularına göre konum, yükselti gibi özellikler yer alabilir. İşin özü ve mantığı budur arkadaşlar. Bakın buradan çıkarabilirsiniz. Ekvatora yakınlık ya da uzaklıktan kaynaklanıyorsa, sebebi enlemse, başlangıç meridyeni yakınlık ya da uzaklıktan kaynaklanan bir durum var ise o durum matematik konumun ya da mutlak konumun bir sonucudur. Şimdi hangisi matematik konumun sonuçlarından biri değildir, mutlak konumun sonuçlarından biri değildir diyor. Bakalım şimdi ekvatora yakınlık ya da başlangıç meridyeni yakınlık ya da uzaklıkla mı ilgili? Kuzey yarımkürede orta kuşakta yer alması. Bakın bir ülkenin bulunduğu kuşak onun matematik konumunun sonucudur. Şöyle söyleyeyim. Türkiye beş ile on enlemleri arasında yer alsaydı, otuz altı kırk iki değil de beş ile on enlemleri arasında olsaydı yine orta kuşakta mı yer alacaktı? Hayır. O zaman orta kuşakta yer alması ya da almaması ekvatora yakın ya da uzak olmasına, kuzey yarımkürede ya da güney yarımkürede olması ekvatora göre konumuna mı bağlı? Evet. O zaman bu cümle matematik konumun bir sonucudur. Geçtim. Dört mevsim yaşanması. Dört mevsim nerede yaşanır? otuz ile altmış enlemleri arasında yaşanır. Peki Türkiye ekvatorda olsaydı dört mevsim yaşanacak mıydı? Hayır. O zaman bir ülkede ya da Türkiye'de dört mevsim yaşanması ya da yaşanmaması ekvatora yakın ya da uzak olmasına, otuz ile altmış enlemleri arasında olmasına bağlı. Dolayısıyla bu da matematik konumun bir sonucudur.
C şıkkı kuzeyden gelen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Bakın bu kuzey yarımkürede olan bir şeydir. Bu bilgi ekvatorun kuzeyinde olduğunu gösterir Türkiye'nin. Dolayısıyla ekvatora göre konumunun bir sonucu olduğu için bu da matematik konumun bir sonucudur arkadaşlar. Evet, kuzey yarımkürede kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güney yarım, güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı arttırır. Güney yarımkürede de tam tersi. İşte rüzgarların böyle bir etkisi matematik konumun sonucudur. Güneş ışınlarının yıl içinde dik açı ile gelmemesi. Bakın güneş ışınları yıl içinde eksen eğikliğine bağlı olarak ekvator ile dönenceler arasında dik açıyla gelir. Yani sıfır derece ile yirmi üç yirmi yedi enlemleri arasında dik açıyla gelir. Peki Türkiye'de nerede? otuz altı kırk iki enlemleri arasında. Yani dönenceler arasında yer almadığı için Türkiye güneş ışınları dik açıyla gelmiyor. Şöyle düşünün. Türkiye'de ekvator üzerinde olsaydı dik açıyla gelir miydi? Kesinlikle gelirdi. O zaman dik açıyla gelmesi ya da gelmemesi ekvatora yakın ya da uzak olmasına mı bağlı? Evet. O zaman bu cümlede matematik konumun bir sonucudur. Son olarak E şıkkı. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Şimdi bir ülkenin yarımada olup olmaması denizlere göre konumu ile ilgilidir. Evet, Türkiye üç taraftan denizlerle çevrilmiş bir yarımada ülkesi. Bunun ekvatora yakınlık ya da uzaklıkla bir alakası yok. Yani kimse çıkıp şöyle bir şey diyemez. İşte ekvatora yakın ülkelerin iki tarafı ekvatordan uzaklaştıkça üç ve dört tarafı sularla çevrilir ya da denizle çevrilir gibi bir bilgi söylenemez. Saçma olur böyle bir şey. Dolayısıyla bu bilgi, bu özellik, Türkiye'nin bu özelliği ekvatora göre konumundan kaynaklanmadığı için bu özel konumun göreceli konumun bir sonucudur. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlar, Karaağaç Yayınları T Y T Coğrafya Soru Bankası'ndan coğrafi konumla ilgili böylece bir test çözmüş olduk. İnşallah faydası olur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.